Merhabalar, ben Yulet Ecehan Döşkaya. MEF Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü iki bin on dokuz yılı mezunuyum. Üniversiteyi Erzurum'dayken seçtim ve şu anda, e, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Gaziantep Ofisi'nde Kurumlar Arası Koordinasyon Asistanı olarak çalışıyorum. MEF Üniversitesi'nde başladığımda aslında ben İngilizceyi henüz bilmiyordum ve hazırlık senem boyunca İngilizceyi öğrenme fırsatım oldu ve ileriki senelerde de fakültede İngilizcemi geliştirdim. İlk iki sene boyunca alana ilişkin temel dersleri öğrenerek bilimle ilgili temel bir altyapısı oluşturdum. Sonrasında seçmeli derslerle aslında daha çok ilgilenmek istediğim alanı öğrenme fırsatım oldu. Bu dersler arasında çok kültürlülük, göç, kesişimsellik ve toplumsal cinsiyet alanları vardı. Bu dersleri aldıkça aslında neye ilgi duyduğumu daha çok anlamaya başladım. Bir yandan akademik olarak eğitimime devam ederken bir yandan da iki tane staj tamamlama fırsatım oldu. Bunlardan biri Kadınların Dayanışma Vakfı'nda geçirdiğim staj süreciydi. Diğeri de Sabancı Üniversitesi'nin lisans öğrencileri için düzenlediği bir araştırma programında araştırma asistanı olarak yer aldım. Bunun yanı sıra mezun olduktan sonra Mülteciler Derneği'nde üç ay saha araştırmacısı olarak çalışma fırsatım oldu. Orada da aslında teoride öğrendiğim şeyleri gerçek hayatta ve pratikte uygulama şansı elde ettim. MEF Üniversitesi sosyal bilimler alanında çok yönlü bakış açısını bana kazandırarak alandaki fırsatları keşfetmeme yardımcı oldu. Ben şu anda Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Gaziantep Ofisi'nde Kurumlar Arası Koordinasyon Asistanı olarak çalışıyorum. Aslında bu süreçte M E F'te aldığım göçle alakalı dersler bana çok yardımcı oldular. Bunun dışında tamamladığım stajlar doğrultusunda sivil toplum alanında bir kariyer çizme fırsatım oldu. Genç bir kadın olarak eğitimi en iyi şekilde tamamlayıp ilgilendiğim alanda bir kariyer çizmiş olmak benim için büyük bir başarı ve ben bunu M E F'te başardım.